Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün gerçekten inanılmaz güzel bir haberim var sizlere. EA Play biliyorsunuzdur. Çok sevilen ve EA'nin bütün neredeyse oyunlarını bize oynamamızı sağlayan bir abonelik arkadaşlar. Bu abonelik bir aylığına 8 lira oldu. Normal fiyatı biliyorsunuz 29 liraydı. Ancak yakın zamanda bir zam geldi ve EA Play arkadaşlar aylık olarak 39.99 oldu. Ve EA şöyle bir kampanya yapmış. 4 Ağustos 2022 tarihine kadar alırsanız EA Play 8 lira arkadaşlar bir aylığına. Gerçekten çok güzel bir kampanya. EA Play nedir? Bunu bilmeyen arkadaşlar için az sonra anlatacağım. Ama ondan önce videoyu beğenir ve hala kanalıma abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Şimdi gelelim videomuzun asıl konusuna. EA Play Steam'in üzerinden almanız gerekiyor bu indirimden faydalanmak için. Yapmanız gerekenler Steam'in ana sayfasında mağazadan ulaşabilirsiniz zaten. Veya sağ yukarıya EA Play yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle EA Play yazdığınızda zaten 8 liraya çıkıyor bu direkt. Bu sayede EA'in bütün oyunlarını arkadaşlar %10 indirimle alabiliyorsunuz. Ve hemen aşağı indiğimizde EA'in yeni çıkan, yani en yeni çıkan oyunları haricinde hepsini aboneliğiniz süresi boyunca bedavadan oynayabiliyorsunuz. Yani bu nasıl oluyor? Mesela F1 22 en son çıkan oyun değil mi? EA'in 1 Temmuz'da çıkmış. Bu oyunu 10 saate kadar deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bundan önce çıkan oyunları mesela FIFA 22, F1 2, 2021, Star Wars'un bütün serisi, Titanfall'un bütün serisi, Need for Speed'in sanırsam bütün serisi, umarım yanılmıyordum, öyledir çünkü. Battlefield'ın 5 ve 2042 hariç bütün serisi, aşağı kısma indiğimizde Mass Effect'in bütün serisi, Legendary Edition dahil ki bu zaten geçen zaman bedava verilmişti. Titanfall serisi dediğim gibi. Battlefield çok güzel. Plants vs Zombies, Need for Speed 4, 5, yani 4'ün bütün serisi var. Rally 2.0 dahil. A Way Out var. Çok güzel bir oyun. Bunu da tavsiye ederim. Sims 4 var. Aşağı kısma indiğimizde yine Unravel 2 falan diye gidiyor. Bu oyunları arkadaşlar bedavaya oynayabiliyorsunuz dediğim gibi bir ay sürecince. Şurada hemen indiğimizde aşağı bir plan seçeneği yazıyor. Yıllık biliyorsunuz EA Play 250 lira ama siz ilk ay 8 liradan yararlanabilirsiniz. Teklif de 4 Ağustos'a kadar geçerli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan aylık abone olup direkt alabiliyorsunuz. Bunu bir sonraki ay iptal etmek için arkadaşlar EA Play aboneniz bitmeden önce Steam'de sağ üstten hesap detaylarına gidiyorsunuz arkadaşlar. O hesap detaylarında abonelikler var. Oradan iptal edebiliyorsunuz. Bu kadar basit dediğim gibi. Yeni çıkanlar dediği de bakın burada Grid Legends, F1 22, Battlefield 2042 falan bu oyunları 10 saat ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Diğer oyunları da dediğim gibi FIFA tarzı sınırsız oynayabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Bunu büyük ihtimal başta da yazarım. FIFA 23'te arkadaşlar mesela yeni çıkacak bir EA oyununda eğer EA Play alırsanız bütün seride %10 indirim oluyor. Bakın mesela bu 700 lira ya FIFA 23'ün standart sürümünün ön siparişi. Bunda %10 indirim oluyor. Çok güzel bir özellik bu da gerçekten. Onun dışında Ultimate Edition'da oyuna bir önceki sene sahipseniz yine %10 artı EA Play'de alırsanız bir %10 daha geliyor. O yüzden EA Play özellikle FIFA 23 alacaksanız veya yeni oyunları oynamak istiyorsanız gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım anlatımım doğrudur. Yine anlamadığınız kısımlar olursa Discord sunucuma katılabilir. Oradan bana yazabilir veya yorum atabilirsiniz. Yorum atarsanız daha iyi olur. Çünkü Discord'da her zaman bakamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.